Volkan iyi dinle.
Ondan sonra yanımdaki kare harbi tehlikeli. Bak Servet var, Servet. Ondan sonra Diyarbakırlı Servet bizim. Avcılardan o Malatyalı Kadir var. Harbi diyorum iki yüz kilo. Çınar ağacı gibi Kadir filan. Türkiye kickbox şampiyonlarından bir tane onun akrabası var yanımda. Yemin ediyorum pazılar böyle. Kadir'in de kafası güzel. Ondan sonra hepimizin kafası hafif çakır. Bir tane bir lavuk geldi minibüsle. Kafa kafaya geldiler. Alsana lan kodumun çocuğu filan. Aynen bu mevzu. Bak Servet de anlatıyor. Ben de Kadir'in arkasından buna bir tane koydum ama sağlam koydum ha. Tam yüzünün ortasına. Lan dedim kodumun çocuğu filan.
Tabii Servet var ya.
Aa, ben onu öyle dedim ama ben ona vurdum ya anladım. Bak vurdum hiçbir şey yok.
Bunları ya.
Böyle kapattı indi. O da çocuğun hiçbir şey olmadı lan. Sendelemedi bile. İner inmez buna abi Kadir bir tane koydu. Karagümrük karakolunun oradan sesi duyarsın. Şurak etti. Dedim şimdi öldü bu kodum çocuğu. Aa gene bir şey yok. Kadir'e bir tane koydu aga. Kadir'in oldu kafa patates. Biz indik mi? Bak. Servet de aldı. Servet birine bir kafa koydu. Öbürüne gel. O ayıya geldi. Ayı bunu bir tuttu aga. Minibüs sallanıyor. Minibüse dört kere. Bu kadar havayağını yerden kesti Servet'i. Servet kaç kilo? yüz elli kilo vardı.
Tabii.
Böyle böyle. Ben de tıklıyorum şimdi. Servet'e de şey yaptı. Sen bana da bir tane abi aradan. Ben oldum keto gibi abi. Hamle yapıyoruz ama Kemal Sunal'ın filmi gibi hani bir boks maçı var ya. Böyle dönüyor. Yok vuracağım diye. Korkuyor şimdi. Herkes darbeyi aldı ya. Ama aradan o kickboksçu aslanım benim dedim iyi mi? Bak Kur'an çarpsın. Bir tuttu bunu kafadan. Şimdi dedim sırtlan gibi oldum zaten. Kafasına Servet'le beraber bir oradan bir o. yirmi tane. Bir böyle di. Kickboksçuyu aslanım benim dedim ya o kafadan tuttu. Kickboksçuyu bir attı vay amcık dedim. Gitti şeye. İleriye. Bu da korkmuş dedim. Attı bir böyle di. Üstünü başında yırttık ya. Bir gördü o gibi burnundan soluyor. Bak yalan söylüyorsam hepinizin dedi amına koyarım. Böyle diyor.
Oo.
Ulan başkası olsa kaçacak yer arar. Mevzu bitti. İlk bir arabaya oturduk. Kadir arabayı çalıştırdı. Beni bir gülme tuttu. Gözümden yaş geliyor. Ya dedi Bora abi be dedi. Bir kişiyi dedi dövmedik. Bir de dedi abi kahkaha atmıyorum. Adam öldürürsün be abi dedi. Ya Kadir dedim ona dedim gülmüyorum. Kafana bak. Bir kesti. Kafa burada. Kaz yumurtası gibi şişmiş. Havaya vurdu değil mi? Ben şimdi eve geldim mi aga?
Tabii.
Kendi kendime kuruntu yapıyorum. Kendi kendime konuşuyorum. Terasa çıkayım dedim. Anam zırt pırt ne oldu diyor. Ya dedim bu ne biçim bir adamın çocuğuydu dedim ya. Kendi kendimden utanç duydum.
Hayvan mısın?
Hayvan mı dedim bu nedir bu? Ulan dedim rüya mı gördüm?
Nasıl dayak yedim ben?
Yarın olsa da dedim bir serveti göreyim ya içimi dökeyim dedim. Ulan bunlar da beni bekliyormuş. Onlar da gelmiş. Oğlum dedim bu dedim rüya mıydı? Ya dedi bu nasıl bir ayıydı Bora abi dedi Servet.